Merhabalar hanımlar, uzun bir aradan sonra YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle tatil hazırlığı yaparken, valizimi hazırlarken yine size bir vlog şeklinde bir video çekmek istedim. Ve gözlüklerimden başlıyorum sizlere göstermeye. Ben gözlüklerimi seçerken siz de bu şekilde izlemeye devam edersiniz. Tabii seçtiğim gözlükleri sizlere göstermeyeceğim çünkü tatilde izleyeceksiniz zaten.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Ve kitap seçtim. Bunları da sizlere göstermek istiyorum. Bu şu anda okuduğum kitap yarım. İnşallah orada bitiririm diye düşünüyorum. Bu özellikle tatilde okumak için aldığım bir iki tane küçük kitap. Bunları da okurum. Zaten sizler de görürsünüz, izlersiniz. Şunu da eklemek istiyorum. Seyahatlerde böyle küçük, çabuk bitecek kitapları genelde tercih ediyorum. Ve hanımlar kısaca şöyle götüreceğim ruj, şöyle rimel ve kapatıcıyı da sizlere göstermek istiyorum. Tabii fırçaları falan da seçeceğim sizlerle beraber. Şöyle bırakalım, bunları götüreceğim. Ve fondötenimi alıyorum şöyle diyor. Tabii ki kaş sabitleyicim olmazsa olmaz. Ve şöyle bir palet alacağım bu sefer. Şöyle renklerine bayıldım.
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it
Evet, son günümüzden günaydınlar hanımlar. Neredeyse bütün çantalarımızı hazırladım ama tabii eksiklerim var. Onları almaya çıkacağım. Kuaföre gideceğim. Şimdi kahvemi içiyorum. Bunu sizlere söyledim çünkü belki de beraber alışveriş yaparız. Eksiklerimi alırım ve kuaförde de çekim yaparım sizler için. Ne dersiniz?
hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Merhaba aşkım, geldim.
Araba tamirci.
Tamir ettiniz mi arabayı? Bitti mi?
Ayşe kırmış.
Heh.
Kırmış.
He.
Böyle de tamam.
Tamam, geliyorum.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell Me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me?
Bizim bir Reels videomuz var. Onu çekiyoruz şu anda. Yola çıkmadan önce videomuzu da çekelim.
At, at, at.
İlla bir şey mi atacağım üstüne? Tamam attım, yakala. <laughs>
<laughs>
Oldu mu?
Evet.
Bol koşturmalı bir günün ardından tekrar sizlerle beraberim. Ben söylemiştim daha önce valizleri hazırladığımı. Şöyle de göstermek istiyorum. Sadece ufak tefek şeyler eksikti. Onları da aldım ve ekledim. Sadece şu çantalarımı valizlerin içine koymadım çünkü kırılıyorlar. Bu şekilde bıraktım ve bütün her şeyi valizlerin içine doldurdum. Hazırız. Çıkacağız zaten yaklaşık bir saat sonra falan. Ve videoyu Mehmet Selim'e emanet edeceğim. O yükleyecek. Biz yoldayken siz de izlemeye başlayacaksınız inşallah. Videoyu izlediğiniz zaman beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve eğer tatilde de vlog çekmemi istiyorsanız bu videonun altına yorum bırakın. İnşallah vlog çekeceğim sizler için. Bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.